Uygulanıyor.
Burada İstiklal Marşı okumadan toplantı yapılamaz. Karşıda 250 bin şehit yatmakta. Bu şehitlere saygısızlıktır bu. Bizler işbirlikçisiniz. Sizin toplantınızla
Ama İstiklal Marşı söylenmeyecekse, Çanakkale Şehitler Diyarı daha 3 gün önce Avustralya'dan, dünyanın öbür ucundan geldiler. Devlet erkanı ile birlikte şafak ayini yapıldı bu memlekette. Türkiye'nin dört bir yanından geliyor, karşıda dua ediyor insanlar. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve şehitlerimiz için saygı duruşu yapılmayacaksa ve İstiklal Marşı söylenmeyecekse ben de terk ediyorum. Ama daha davet ediyorum.
Bir dakika, bir dakika beyefendi. Ben İstiklal Marşı söylenmenin şehitlerimiz için, Atatürk için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucuları için, Atatürk'ün silah arkadaşı ve bir ay önce şehit edilen askerlerimiz için, görevlilerimiz için okunmayı eğer bunun karşılığı olan gerillanın rahatsız olacağını düşünerek mi bunu şey yapıyorsunuz?
İstiklal Marşı'ndan niye çekiniyorsunuz? Atatürk'ten niye rahatsız oluyorsunuz? İstiklal Marşı'ndan çekiniyorsunuz.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Çatma. Toplantının heyecanı sebebiyle şey yaptım. Ben bir Türk'üm.
Bu bir resmi toplantı değil. Milli marşın okunmasının bir adabı, bir usulü vardır. Milli marş bir toplumun bütününü temsil eder. Ve milli marşın okunduğu yerlerin de kanunda düzenlendiğini biliyoruz. Bayrağın asılma şeklini de biliyoruz.